Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iyi ki öğrendim diyeceğiniz ve doğru sandığınız temizlik hatalarıyla ilgili bir video hazırladım. Birçok kişi mutfak kapaklarını silerken yağ sökücüyü veya kendi hazırladığı karışımı kapak yüzeylerine püskürterek siliyor. Kapak yüzeylerine püskürttüğümüz zaman sıvı olduğu için yukarıdan aşağı akar. Bir diğer kapağın üzerine akar. Şu kenarlardan sızma yapar. Bu da kapağın zamanla şişmesine neden olur. Yağ sökücüyü veya kendi hazırladığınız karışımı kapak yüzeylerine püskürterek silmeyin. Eğer kapakları haftada bir, 15 günde veya ayda bir kere siliyorsanız bu kenarlardan zamanla şişmeye başlar. Bu da kapakların şu kenarları kavlamaya başlar. Mutfak kapaklarını kesinlikle püskürtme yöntemiyle silmeyin. Mutfak tezgahını silerken mermer olsun, granit olsun kesinlikle çamaşır suyu ve asitik ürünlerle silmeyin. Çamaşır suyu ve asitik ürünler mermerin, granitin zamanla matlaşmasına neden olur. Çamaşır suyu ve asitik ürünlerle sildiğiniz zaman parlak gibi duruyor ama kuruduğu zaman solmuş mat bir görüntü alıyor. Mermeri, graniti suyla silseniz de yine parlak gibi gözükür. Ben kendim kesinlikle çamaşır suyu ve asitik ürünlerle mutfak tezgahını silmem. Sen niye geldin oğlum? Gel sen göstereyim şöyle. Bak bu da benim kedim. Bu seni. Bu da benim oğlum. Tosun, tosun, tosun. Oy, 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 oy. Hadi aşağı in. Gel. Gel oğlum. Gördüğünüz gibi kuru olduğu halde pırıl pırıl parlak duruyor. Camları da Arap sabunuyla veya benzeri yağdansı ürünlerle silmeyin. Eğer silerseniz de çok iyi durulamanız gerekir. Bildiğiniz gibi Arap sabunu hayvansal ve bitkisel yağlardan elde edilir. Sabunsu yağdansı bir yapısı vardır. Eğer iyi durulanmadığı zaman cam yüzeyinde yağdansı bir tabaka oluşur. Bu da tozu çok çeker. Tozu çektiği için camda mat bir görüntü oluşur. Yani camın daha çabuk kirlenmesine neden olur. Bir de dikkat etmeniz gereken, eğer Arap sabunuyla sildiğiniz zaman, iyi durulamadığınız zaman yüzeyi çok kaygan olur. Sabun gibi kayar. Allah korusun, Allah göstermesin. Diyelim ki camdan aşağıya bakıyorsunuz. Camın kenarından tutundunuz. Aşağı bakarken yağdansı olduğu için kayar. Bu da tehlikeye yol açar. O yüzden yağdansı ürünlerle sildiğiniz zaman camı çok iyi durulamanız gerekir. Yani camda şu sesi duymanız lazım. İyi duruladığınız zaman şu sesi duymalısınız camda.
Bu ses çıkıyorsa cam iyi durulanmıştır. Eğer elinizi bu şekil kaydırdığınız zaman bu sesi duymuyorsanız o cam iyi durulanmamıştır. Kaygan olur. Bu da camdan aşağı bakarken Allah korusun şöyle hani camdan aşağı bakarken tutunuruz böyle. Eğildiğimiz zaman kaygan olduğu için kayar böyle. Bunlara çok dikkat edin. Yani sırf cam parlak gözüksün diye Arap sabunuyla silip bırakmayın. Siliyorsanız da çok iyi durulayın. Hiçbir şey canınızdan önemli değil. Çelik kapıyı ve diğer kapıları parlak gözüktüğünü düşünerek bezin üzerine Arap sabunu döküyorlar. Öyle siliyorlar. Demin de söylediğim gibi Arap sabunu hayvansal ve bitkisel yağlardan elde edildiği için sabunsu ve yağdansı bir yapısı vardır. Eğer kapıyı iyi durulamadığınız zaman, Arap sabunuyla silip iyi durulamadığınız zaman daha çabuk toz çeker, daha çabuk kirlenmesine neden olur ve ileriki zamanlarda kapının bozulmasına bile neden olabilir. O yüzden Arap sabunuyla sildiğiniz zaman çok iyi durulayın. Yani sırf parlak gözüksün diye bezin üzerine Arap sabunu döküp kapıyı silmeyin. Belli bir süre kapı parlak durur ama daha çok toz çeker. Yağdansı bir yapısı olduğu için daha çok toz çeker, daha çabuk kirlenir. O yüzden Arap sabunuyla sildiğiniz zaman çok iyi durulayın. Açık renkli parkeleri ve açık renkli mutfak kapaklarını kesinlikle sirke ve asitik ürünlerle silmeyin. Asitik ürünler açık renkli parkenin solmasına, matlaşmasına neden olur. O yüzden kesinlikle açık renkli mutfak dolaplarını ve parkeleri sirke ve asitik ürünlerle silmeyin. Yine parkeleri de yağdansı ürünlerle silmeyin. Eğer silerseniz de çok iyi durulayın. Eğer iyi durulanmadığı zaman sabun gibi kayar. Mesela halının üzerinde, küçük bir halının üzerinde hızlı yürüdüğünüz zaman Allah korusun halı ileri doğru kaydığı zaman sırtınızın üstüne düşersiniz. Bu da bir yerinizin yaralanmasına neden olabilir. O yüzden parkeleri de silerken çok iyi durulayın. Sırf parlak gözüksün diye yağdansı ürünlerle silip bırakmayın. Çok iyi durulayın. Dediğim gibi arkadaşlar, hiçbir şey sağlığınızdan önemli değil. Bu söylediğim temizlik yöntemleriyle ilgili nasıl temizlememiz gerektiği konusunda bir video hazırlayacağım. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.